Ve ba'de duhuli fiha şey'an etteşehhudul evvelu vel kunutu fi's-subhi ve fil vitri fi'n-nisfil ahiri min şehri Ramazan. Evet. Şimdi namaz içindeki sünnetler de iki olarak bizim musannif ele almış. Bizim musannif İmam Nevevi'den önce yaşaması hasebiyle İmam Nevevi özellikle mezhepte muhtemettir. Bazıları detaylandırıyor. Bunu 20'ye çıkaran var. Eb'ad-ı salah. Genel olarak 6 olarak zikredenler var. Namazın iki çeşit sünneti var. Şafii ve Hanbeli mezhebinde genelde zaten Şafii ve Malikilerde vacip yok. Sadece vacipler hac konusunda mevcuttur. Onun dışında vacipler yok. Hanefi mezhebinde mevcuttur. Şafii ve Hanbeli mezhebinin içtihatlarına göre mesela sünnet, mendub, müstehap, tatavvur gibi terimler aynı manaya geliyorlar. Yani bunları işleyen sevap kazanır, işlemezse sevabından mahrum olur. Değil mi? Ahirette bunu işlemediği için bundan dolayı hesaba çekilmez ama terk etmekten ötürü eğer işlemezse bunun sevabından mahrum kalmış olur. Müslüman kişi imkan dahilinde kesinlikle sünnetleri hafife almalıdır. Bu sünnettir, bir şey olmaz denilmez. Hafife alınmaz sünnetler. Mutlaka itibar edilir. Peygamber Efendimiz hani müekket sünnetleri var, gayri müekket var. Müekket olanlar hangisidir? Mavazebe aleyh Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimizin üzerine devam etti. Müekket olmayan bazen yaptığı sünnetlerdir. Hafife alınırsa risktir. Hafife alınamaz. Çünkü Peygamber Efendimiz her kim ki sünnetimi ihya ederse sünnetimi yapan benim şefaatime nail olur. Men ahya sünneti değil mi? Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Beni seviyor, beni seven de beraber cennette olacağız manasını ifade ediyor. Fakat ehabbeni ve men ehabbeni kâne ma'ye fil cennet.
Sünnet konusunda böyle farzların eksik olması durumunda sünnetlerden farzların üzerine
Hocamız önemli bir noktaya işaret etti. Şimdi kıyamette ibadetler konusunda o kadar insan ayrıdır. İlk hesaba çekilecek namazdır. Hafif geçerse diye hafif geçer deniyor ya.
Evet.
O rivayette deniyor ki bakınız kulumun namazı tamam mıdır? Tamamsa geçiyor. Değilse fazlalarında eksik varsa bakınız sünnetleri var mı? Ahirette 70 sünnet bir farz yerine geçer. Dünyada yerine geçmez.
Karıştırmayalım. Dünyada böyle bir rivayet, dünyada yani biz 70 sünnet kılarsa bir farz yerine geçer diye böyle bir rivayet, bir hüküm de yoktur. Fukaha da bunu ifade etmiyor. Dolayısıyla uhrevi olarak o rivayete binaen 70 sünnet bir farzın yerine geçtiği ifade ediliyor. Dolayısıyla şimdi Şafilere göre namazın sünnetleri heyet ve eb'ad olarak iki kısma ayrılıyor. Heyetler namazın farzları ve sünnetleri dışında kalıyor. Eb'az bazı, ba'dı, bir parçası gibi ifade ediliyor. Heyatla eb'az arasındaki fark nedir? Eb'adlar terk edilmesi durumunda sehiv secdesi yapılarak telafi edilmiş olur. Heyatlar ise namazın şeklini, huşu, hudurunu ifade eden sünnetler ise terk edilmesi durumunda sehiv secdesi yapılmaz. Sevabı eksilir. Eb'azın sünnetlerin fazileti nispeten heyata göre daha yüksektir, daha fazladır. Dolayısıyla kısaltın bu demiş ki iki tane ifade etmiş. Birisi demiş ki birinci ettehiyyat, birinci teşehhüd, ikincisi demiş ki kunut, değil mi? Kısaca ifade etmiş. Biraz az detaya girecek olursak altı olarak mesela 4 ve 3 rekatlı namazlarda ilk tehiyyatı okumak nedir? Eb'attandır. Terk edilmesi durumunda sehiv secdesi yapmak sünnettir. Detayı ise nasıl ki birinci tehiyyatta, teşehhütte, teşehhüdü okumak eb'attan ise aynı şekilde o oturuş da eb'attandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sıra getirmek eb'attandır. İkinci son oturuştaki tahiyyattaki Peygamber Efendimizin al ve ashabına getirilen salat da nedir? Eb'attan sünnet olarak geçiyor. Diğeri şimdi kunut deniyor. Birinci tahiyyat biraz detaya şey dersek böyle detaylandıran. Mesela örneğin kunut da eb'attandır. Ne zaman? Sabah namazı rükûden kalktıktan sonra değil mi? Semiyallahu limen Rabbena. Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmme ve salâtul kâime. Allahümme hedini fîmen hedeyte afven. Ve afini fîmen afeyte ve tevelleni fîmen tevelleyte ve barik li fîmâ a'tayte ve qini şerre mâ kadeyt. Duası okunması nedir? Eb'attandır. Ayrıca rivayet var hadis-i şerifte. Ramazan ayının ikinci yarısının son vitir rekatında Biz rükûden kalkarken itidalda orada okumak eb'attandır, sünnettir. Ayrıca nevazil zamanında Şafii mezhebine göre diyelim ki bir bela var. Mesela insanlarımız dinden uzaklaşmış. Büyük bir beladır değil mi? Veya diyelim ki vebadır, koronadır. Veya diyelim ki depremdir. Bu benzeri. Beş vakitte de son rekatın son itidalında kunutu okumak ebattan değildir, sünnettir. Ebat kısmına girmiyor. O noktaya ona da dikkat etmemiz gerekir.
Onda da rükudan sonra mı hocam?
Rükûden sonra hocam.
Evet, sonra.
Rükûden sonra şey yapıyoruz. Dolayısıyla şimdi bunların delili genelde Peygamber Efendimiz'den varit olan hadis-i şeriflerdir. Detayı şey diyor. Sallu kema raytumuni usalli, nasıl namaz kılıyorsam siz öyle namaz kılınız. Ona bina Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl kılmışsa biz de ona riayet ederek bunları yapıyoruz. Hazreti Enes Efendimiz rivayet ediyor. مَا زَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem يَقْنُتُ فِي الصُّبْحِ حَتَّى فَارَقَ الدُّنْيَا رَوَاهُ الْإِمَامُ أَحْمَدُ وَغَيْرُهُ قَالَ ابْنُ صَلَاحٍ قَدْ حَكَمَ بِالصِّحَّةِ غَيْرُ وَاحِدٍ مِنَ الْحُفَّاظ مِنْهُ الْحَاكِمُ وَالْبَيْهَقِي وَالْبَلْخِي demişler. Bu rivayet Allah Resulü devamlı kunuttan sonra ikinci rükûden sonra kunutu okurdu. Şimdi bu rivayeti diğer mezhepler farklı ele almış. Mesela Hanefi mezhebinde sadece vitirde var değil mi? Hanefi mezhebinde genelde şai olan, herkesin gördüğü bir şey, umumel belva gibi genel anlamda herkesin gördüğü bir şeyse tek bir rivayet, ravi rivayet etmesi durumunda onunla amel etmiyorlar. Genelde Hanefi mezhebi müçtehitleri Irak'ta olup Hicaz'dan uzak olmaları hasebiyle biraz tedbirli, ihtiyatlı davranıyorlar. Hadislere ihtiyatlı yaklaşıyorlar da haklı olarak kendi içtihatlarına dolayısıyla bununla amel etmiş oluyorlar, amel etmemişler. Aksi takdirde tüm dört mezhepte hem Kur'an'a hem sünnete içtihatları doğrultusunda koydukları usul tutarlılık çerçevesinde amel etmişler. Yani Hanefiler hadisi terk etmiş manasına değil. Onların getirdikleri delil ve ihtiyata binaen ondan dolayı bununla amel etmiş değiller. Meşhur lemma qanata fi kıssati katla biri maunata değil mi? Kanata ba'd ruku'i faqasna aleyhi kunut as-subhi. Bu rivayeti de var ve belanın gelmesi de buna Bir maune noktasında Allah Resulü kunut okumuş değil mi?
30 veya 40 gün.
Onlara hatta lanet okumuş. O hiç neden hiçbir yerde lanet okumamış? Çünkü 70 hüffazı. Hafız-ı Kur'an. O zamanki hafızlarla bu zamanki hafızları karıştırmayalım. Şu an şöyle bir yanılgı var bizim Türkiye'de. Şimdi hafızlar hakkındaki tüm hadis-i şerifler zikredilir. Özellikle hafızları teşvik etmek için teşvik edilir, sorun değil ama genelde o hafızlar hakkındaki hadis-i şerifler, tergipler Kur'an'ı okuyup anlayan kesimdir.
Yani bizim telefon gibi kayda alıp ne okuduğunu bilmeyen o büyük bir eksikliktir. Onun telafi edilmesi gerekir. Genelde onlar hakkındadır. Sahabe zaten o zaman söylenen hadis-i o zaman Araplardı, muhatap kitlesi ve biliyorlardı. Genelde yani. Bazı şeyler anlamadığında Allah Resulü Efendimiz'e soruyorlardı. Cevap arıyorlar. Dolayısıyla Huffaz hakkındaki o rivayetler genelde anlayarak, ve dikkat ediniz, büyük İslam alimleri hepsi hafızdırlar. Hafızlık yani Kur'an-ı Kerim bereketi bambaşkadır. Kur'an-ı Kerim hem hafız olup hem manasını anlamak bereketi çok başka oluyor. Derin derin manalar insan anlayabiliyor. Hiç ummadığı manada şey diyor. Ve takva oldu mu? Değil mi? O meyettekallah takva konusu olursa yec'allehu furkana. Değil mi? Genelde müçtehit ulemamız bu noktadan öne geçmişler. O takva da bir nevi manevi perde açılıyor. Artık feraset çok yükseliyor. Öngörü çok yükseliyor. Ona göre amel ediyorlar. Evet. Bazı rivayetlere göre Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hani Hanefi mezhebi içtihadına göre okunuyor ya. Ne okuyoruz? Recep Hocam?
Kunutlar mı hocam?
Evet.
Allahümme inna nesta'inke ve nestağfiruke ve nestehdik.
وَنَسْتَهْدِيكَ وَنُؤْمِنُ بِكَ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْكَ وَنُثْنِي عَلَيْكَ الْخَيْرَ. Değil mi?
Ben de şükür.
Bu Hazreti Ömer Efendimiz'den rivayet edilen kunuttur. Bunu vitirde hem Şafii hem de bu rivayeti beraber okumak müstehaptır diye İmam Nevevi ve onun için zikretmek istedim. Bunu da yapılabiliyorsa yapmamız iyi olur. Evet. Genelde biraz detaya girdiğinde mesela kunutu kıyamdayken okumak ebattandır diye. Kunutu Peygamber Efendimiz'e kunutta salat getirmek, aline salat getirmek ayrı ayrı detay olarak şey ettiğimizde Peygamber Efendimiz'e selam getirmek, aline selam getirmek kunutta. Ebat kısmı. Birisi tek birisi. Diyelim ki biz kunutu okurken Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedik ve secdeye gittik. Ve ala ali seyyidina Muhammed demek değil mi? Sehiv secdesi o zaman yapılması sünnettir. Onun için detay olarak selamı kıyamda yapmak, Peygamber Efendimiz'e eline salat olmak, salat okumak, selam okumak değil mi? Onun ashabına salatü selam getirmek, Peygamber Efendimiz'in kendisine salat ve kendisine selam detayına gidiyor. Kıyamdayken özellikle. Teşehhütte ise aynı şekilde hem Peygamber Efendimiz'e salat ve selam okumak birinci Birinci teşehhütte Peygamberimize salat okumak. Selam okunmuyor. Değil mi? Ve ala ali seyyidina Muhammed denilmiyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deniyor. Ondan sonra ayağa kalkıyoruz. Ve ala ali seyyidina Muhammed ise ikinci teşehhütte son tahiyyatta okunması nedendir? Ebattandır. Tahiyyatın oturarak okunması. Bunlar genelde ebattan geçiliyor. Bunlar terk edilmesi durumunda kasıtlı veya unutarak sehiv secdesine gitmek sünnettir. Bizim Mehmet Keskin Hoca yeniden tekrarla diye demiş, bir yanlışlık olarak gitmiş bir tasihte. Tekrar edilmez. Rükünler tekrar edilir mutlaka. Diyelim ki bir rükuyu unuttuk. Fatiha'yı unuttuk. Diyelim ki secdeyi unuttuk. Mutlaka onu yapmak zorundayız. Yoksa sehiv secdesi onun yerine geçmez. Ama bu eb'ad ise yerine getirilmez. Dönerse namaz bozulur. Diyelim ki mesela birinci tahiyyatı okumadık.
Erkana
Ayağa kalktık. Değil mi? Ondan sonra dönersek namaz bozulur. Dikkat etmemiz gerekir.
Çünkü erkana tebessüm etmiş.
Sadece şu diyelim ki imam oturdu, cemaatteki ayağa kalktı. Baktı imam oturuyor, oturacak. İmama uymasın. Bekleyebilir diyenler de var. Oturmasın. İmama, çünkü itteba imam. Ben uydum imama demiş. Dolayısıyla ama imamın kendisi diyelim kalktı, tam kalktı veya müstakil ise o zaman ne olur? Dönmesi durumunda veya kunutta secdeye gitti, ondan sonra dönmesi durumunda namaz bozulur. Ona dikkat etmek gerekir. Değil mi? Evet. Allahümme ehdini fîmen hadeyt. Özellikle kunut okuduğumuzda Allah'ım hidayet edenlerle beraber beni de hidayet. Ve afini fîmen afeyt. Afiyet verdiğim kişilerle beraber bana da afiyet ver. Ve tevelleni fîmen tevelleyt. Bana veli ol, dost ol, yardımcı ol. Yardımcı olduğum kişilerle beraber. Ve barik li fîmâ atayt. Bana verdiklerinde bereket koy. Ve qini şerre mâ kadayt. Bana takdir ettiğin şeylerin şerrinden beni muhafaza eyle.
Hocam elini ters dönmesi nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Onu da söyleyelim. Şimdi وَقِينِ شَرَّ مَا قَضَيْتَ. Normalde Allah Resulü'nde varid ise biz ona göre ibadet içinde yaparız. Varid midir değil midir? Açıkçası ihtilaflıdır. Özellikle mesela İmam Ramli ve Şihab Ramli babası ve kendisi ihtilaf ediyor. İkisi de alim, ikisi de selefi olandır. İmam Muhammed Ramli mezhepte görüşü itibar edilen bir kişidir. Yani babası bir şey diyor, bir şey diyor. O diyor bu böyle yapmaya göre diğeri böyle yapmak müstehaptır. Bazıları diyor namazın içi olması hasebiyle yapılması gerekir. O delil getiriyor. Diyor eğer vürud yoksa Allah Resulü Efendimiz demiş ki eğer istiaze edilmesi gereken bir şey varsa eli ters çevirmesi gerekir değil mi? Eğer istenmesi gereken bir şey varsa eli yukarı.
Yüce Allah yukarıda mıdır? Değil. Duanın kıblesi şöyledir. Varid olan sünnet şöyledir. Nasıl ki bizim kıblemiz Kabe ise dua da genelde şöyle midir, şöyle midir, şöyle midir? Her şekilde rivayet var. İcma noktasındadır. Her halükarda Allah Resulü elini kaldırıyor duada. Bak bu noktada icma var mana itibariyle. Ama detay noktasında böyle mi daha faziletlidir bak. Sünnet midir değil mi demiyoruz. Faziletlidir. Şöyle mi, şöyle mi? Yani diyor çok çetin bir şey varsa şöyle yapmak değil mi? Ama genelde mesela İbn-i Hacer Şafii mezhebinde görüşü muteberdir. Diyor şu şekilde yapmak daha faziletlidir. Bak daha sünnet manası bak. Her şekilde sünnettir. Nasıl yaparsa karıştırmayalım. Yani şöyle daha faziletlidir. Her biri rivayeti zikrediyor. Dolayısıyla istiaze edilmesi gereken dualarda böyle yapmak. Nasıl ki Allahümme ecirni minenar diyoruz ya. Allahümme ecirna mi, Allahümme ecirni mi? Rivayet Allahümme ecirni'dir. Şahsi olarak normalde tesbihat da şahsidir. Sadece ta'lim öğretmek için ses çıkartılıyor. Dolayısıyla Allahümme ecirni sünnete daha uygundur. Ancak biz imamız, önde namaz kılıyoruz. Allahümme mehdini mi, Allahümme mehdina mi? Allahümme mehdina diyoruz. Değil mi? Allahümme mehdina fi men hadeyt ve afina fi men afeyt ve tevellena fi men tevelleyt barikle öndeyse. Biz imamın arkasında namaz kıldığımız zaman biz bunu okuyacak mıyız? Allahümme mehdina.
Okuyacağız hocam.
Okumuyoruz. Dualarda amin diyoruz. Ve qina şerre ma kadar kadar amin diyoruz. Yani cemaat Allahümme mehdina demiyor. İmam diyor Allahümme mehdina fi men hadeyt, cemaat amin diyor. Ve afina fi men afeyt, cemaat amin diyor. Eğer müstakil kılıyorsak herkes zaten okur. Ve qina şerre ma kadar cemaat amin diyor. Değil mi? Ve inneke tekdi ve la yuqda aleyk başladı mı cemaat okuyor. Kendisi cemaatin, imamın arkasındaki cemaate fe inneke tekdi ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men valid onu okur. Değil mi? Ve qini şerre ma kadeyt. Takdir ettiğinin şerrinden beni muhafaza eyle. Yüce Allah takdir etmişse şerri ne olabilir? Ne manaya geliyor? Şöyle ki, diyelim ki bir imtihana tabi tuttuk, hakkımıza takdir edilmiş değil mi? Bir hastalığa tabi tutulduk. Bir kazaya maruz olduk. Onun şerri nedir? İsyan etmektir. Sabretmemektir. Bir nevi kadere rıza göstermemektir. İşte şer olur. Allah'ım beni ondan muhafaza eyle. Yani bana takdir ettiğin şeyi rızayla karşılamayı, sabırlı davranmayı beni muvaffak eyle noktasına geliyor. Yoksa Yüce Allah'ın takdir ettiği hiçbir şey yoktur. Değil mi? Yani o şerre girmeden beni muhafaza eyle. İsyan edip günaha. Diyelim ki bir ölüsü oldu, kazası oldu. Allah muhafaza isyan ederse, hadis-i şerif ifadesiyle latm ederse, kendine vurursa, kârı ne olur?
Geri döner mi öyle? O kaza geri döner? Hayır. Sadece sevabından mahrum kalır değil mi? El-musab men harumaz sevab ifadesi buradan alınıyor. Musibete uğrayan kimdir? Sevaptan mahrum kalandır. Aynı şekilde Allahümme hedini ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem, o da duadır. Orada da cemaat amindir.
Amin.
Cemaat ne demez? Okumaz. Normalde sünnet olan Şafii mezhebine göre. Ama dua olmayan kısımda dediğimiz gibi beyneke takdi ve la yuqda aleyk ve innehu la yezillu men valeyt ve la ya'izzu men aleyk tebarekte rabbena ve teala felekel hamdu ala ma kadayt, değil mi? Estağfiruka şahsi olarak, nestağfiruka imamsa ve netubu ilek ve etubu ilek, bunlar herkes okur, cemaat de okur. Çünkü burada bir dua var, istek var. Yüce Allah'a tazim, tebcil, değil mi? Takdis var. Cemaat de imam gibi okur.
Hocam Hanefiler de bu el çevirme konusunda sadece şeyde yağmur duasında ters çevrilir diye biliyorum ama yani normal diğer şeylerde çevirmiyor.
Genelde namazın içerisinde ibadet olması hasebiyle varit olmayan bir şekli yapma Allah muhafaza hareket olabilir, namazı bozabilir. Dolayısıyla o noktada biraz ulemanın bakış açısı farklı olabiliyor. Yani genelde Peygamberin hadis-i şerif var. İstiaze edilmesi gereken bir şey varsa, değil mi? İstenilen bir şey varsa elinin ön tarafıyla istenir. Ona göre afdal olan da buna riayet etmektir. Dua bittiğinde elimizi yüzümüze sürmüyoruz değil mi? Neden? Çünkü bir vurut yoktur bu konuda. Şimdi Ramazan'ın ikinci yarısı, yani 16. günün sabahı, gecesi. Çünkü fukahanın şeyine göre, İslam fıkhına göre güneş battığında diğer güne gidiyor. Yani günümüz modern saat 12'den sonra değil. Güneş battığında diğer gün sayılıyor. Yani biz cuma gecesi diyoruz ya, güneş battığında cuma gecesi olarak hesaplanmış oluyor. Evet. Dışındaki ve içindeki ebat anlaşıldı. Ebatlar için ne yapılıyor?